Bye.
Şef ulti.
Burayı paramparça edebilir. Şef'in ultisi var. İki kişiye tutturdu. İlk önce Jerky ekledi. Ama ultisi de geldi. Vertigo merhabalar.
Aa, çok güzelsin be Vertigo.
Merhabalar Vertigo.
Vertigo çok güzelsin be.
Muçi muçi hepsi bende var.
Burada.
İçeri girdi Peç.
Çok güzel, çok güzel.
Dengeleyici de geldi ama ultisini arka tarafa atlar. Musibet zinciri çok iyi geldi. 3 kişilik.
Tertemiz.
Manyetik fırtına üzerine Burkaç.
Tertemiz. Tertemiz.
Doğrudan Roof'e gittiler. Yan taraftan takım arkadaşlarımıza gelecek Kefal kullanı dengeleyiciyi geldi. Musibet zinciri ve orada dengeleyicide 2'de 2 yapan bir Vertigo var.
Güzel, güzel musibet zinciri. Harika, harika. 5'te 5'e gider mi?
Kule altında devam ediyor.
Ah.
Roof 3. skoru aldı. Kule altında Ivan ve DP'de düşüreceğiz. Önemli değil. Peç'i kaybettik ama katliam ve dakika 23'te.
Sıçram bile olmasa.
Bu gece bana gelmen
Vertigo arka tarafta Rise'da var. Roop geldi. Musibet zinciri tutmadı.
Ay ulti.
Bir dengeleyici Vertigo.
Ay.
Musibet zincirine de neymiş dedi.
<laughs> O neymiş ya Vertigo.
Ohoho! Bir can da geliyor. Bir de onun canına bakacak. Bir can bıraktı.
Onların da ailesi var. Onların da ailesi var.
AFK bıraktı.